Merhaba arkadaşlar. Dünyanın En'leri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Bermuda Şeytan Üçgeni ve orada yaşanmış en büyük kazalar. Bu videomuzda ilk olarak Bermuda Üçgeni için söylenen iddialardan konuşacağız. Daha sonra bölgeden gelen ilk raporlar, üçüncü olarak burada yaşanmış en büyük kazalar ve son olarak esrarengiz üçgen ile ilgili olarak yapılan en son iddia, bu içerikler yer alıyor videomuzda. İyi seyirler dileriz. İnsanlığın tarih boyunca çözemediği en önemli gizemlerden birisi Bermuda Şeytan Üçgeni. Hakkında onlarca film yapılan, sürekli gemi ya da uçak kazalarına ve esrarengiz kayıplara konu olan tuhaf bir coğrafi bölge. Uzun yıllar boyunca kimsenin tatmin edici bir açıklama getiremediği bu esrarengiz olay, içinde bilim insanlarının da bulunduğu pek çok insan tarafından doğaüstü bir takım güçlerin eseri zannedildi. Bu iddialar içinde bölgenin defalarca dünya dışı varlıkların ziyaretlerinde orada yarattıkları manyetik alanın bir etkisi olduğu, hatta Kristof Kolomb'un bile tuttuğu günlükte bölgede gökyüzünde uçan tanımlanamaz cisimlerden bahsedildiği söyleniyor. Öte yandan meydana gelen olayları ani hava değişimleri, metan gazı çıkışı, gelgit dalgaları, sıcak su akıntısı gibi nedenlere dayandıranlar da var. Yine de kanıtlanmış bir durum söz konusu değil. Bölgenin ilk raporları ise yaklaşık altı yüz yıl önceye, yani on beşinci yüzyıla ait. Fakat bu denli ünlenmesine sebep olan en önemli rapor ise bin dokuz yüz kırk beşteki Flight on dokuz denilen hava filosunun tamamen ve iz bırakmadan kaybolması. Bölge üzerinde iz bırakmadan kaybolan araçların adedi yaklaşık olarak iki yüzün üzerinde ve bu bölgeye dair henüz bir açıklama getirilmiş değil. Yani kaybolan uçakları bir kenara bırakın, buradaki gemileri bile su altı araştırma ile bulmak mümkün olmamış. Gemilerin kırılma basıncı. Southampton Üniversitesi'nden araştırmacılar gemilerin okyanusta oluşan otuz metreden fazla yükseklikteki dalgalar tarafından denize çekildiklerini söyledi. Okyanus bilimci Doktor Simon Boxall yaptığı açıklamalarda bölgenin kuzeyinde ve güneyinde bir araya gelen fırtınalar var. otuz metreyi aşan dalgaları hesap ettik. Gemi ne kadar büyükse o kadar fazla hasar meydana geliyor.
Bermuda Şeytan Üçgeni'nin olduğu yerde birçok kaza yaşandı. İşte günümüze kadar gelen bilinen en büyük kaza örnekleri. İlk olarak Ellen Austin gemisi bin sekiz yüz seksen bir yılında New York'a olan yolculuğunda mürettebatsız, başıboş bir gemi bulur. Terk edilmiş gemiye mürettebattan dört adam geçerek gemiyi beraberinde götürmek üzere Ellen Austin gemisine bağlarlar. İki gemi birbirlerine bağlı halde yolculuklarına devam ederken kısa süre sonra gizemli gemi Ellen Austin'den koparak kaybolur. Ve çok geçmeden bu gemi bulunur. Fakat bulunduğunda içindeki dört adamın da kaybolduğu görülür. İkinci olarak ise U S S Cyclops kazası. Amerikan donanmasının tarihinde tek seferde en çok can kaybı bu olayda yaşanmıştır. üç yüz dokuz kişilik mürettebata sahip gemi bin dokuz yüz on sekiz yılında arkasında hiçbir iz bırakmadan kaybolur. Carol Deering otuz bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Bermuda Şeytan Üçgeni bölgesinde tüm mürettebatı kayıp şekilde bulunur. Üçüncü olarak az önce bahsettiğimiz kaza olan Flight on dokuz yani Uçuş on dokuz bir Amerikan Hava Kuvvetleri talim uçuşudur. beş uçağın yaptığı bu talim uçuşu sonunda hiçbir uçak üsse geri dönmez. Telsiz konuşmalarında yönlerini bulamadıklarını ifade eden pilotlar sonunda yakıtları tükendiği için denize düşerler. Onları kurtarmak için yola çıkan bir arama kurtarma uçağı da sırra kadem basar. Dördüncü kaza ise B S A A Star Tiger ve B S A A Star Ariel'in kayboluşu. İngiliz ve Güney Afrika Hava Yolları'na ait iki yolcu uçağı neredeyse bir yıl arayla, yani biri otuz Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz, diğeri on yedi Ocak bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Bermuda Şeytan Üçgeni semalarında yok olurlar. Uçaklardan biriyle iletişim henüz Bermuda Şeytan Üçgeni'ne girmeden kaybedilir. Bu esrarengiz üçgen ile ilgili olarak yapılan son iddia ise uzun yıllardır devam eden araştırmaların birkaç yıl önce bir sonuç verdiğinin iddia edilmesiyle ortaya çıktı. Bu son iddiaya göre tüm bu gizemli olaylar aslında basit bir doğal gaz meselesiydi.
Yer altından fışkıran doğal gazlar sadece yüksek kara parçalarından değil, deniz ve okyanus tabanlarından da çıkarlar. Çünkü deniz tabanları da üstü suyla kaplanmış alçak kara parçalarıdır. Ancak okyanusların derinliklerindeki bölgelerden çıkmak isteyen doğal gazlar oradaki çok düşük ısının da etkisiyle katı hale dönüşürler ve hidrat denilen beyaz ve tebeşirimsi bir madde haline gelirler. Çok derinlere dalabilen robot kameralarının bu bölgedeki kar beyaz okyanus tabanını ve bazı gemi enkazlarının resimlemesinden sonra konuya şu bilimsel açıklama getirilmiştir. Bu bölge Gulf Stream denilen sıcak su akıntısının da geçtiği yerdir. Tabanın bazen ısınması yüzünden bu tebeşir gazları erir ve sudan hafif oldukları için yüzeye doğru yükselirler. O anda tabanın yüzeye kadar suyun yoğunluğu azalır. O sırada oradan geçen ne varsa derin bir kuyuya düşer gibi hızla okyanusun dibini boylar. Çünkü yoğunluğu düşen su gemileri taşıyacak kaldırma kuvvetini oluşturmaz. Gazın yükselmesi sona erince yoğunluk tekrar eski haline döner ve geride hiçbir iz kalmadan kocaman gemileri kilometrelerce derine gömülmüş olar. Artık Bermud üçgeni hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.